Zengin bir mutfak kültürüne sahip olan Van, gastronomi açısından oldukça zengindir. Van yemekleri denince akla gelen ilk tarif şüphesiz kelodoş'tur. Bakliyattan zengin malzemeleri ve kavurmayla pişirilen çok özel bir yemek olan kelodoş, damaklarda eşsiz bir tat bırakmanın yanında uluslararası yarışmalarda da ödüller almaktadır.
Van'dayız. Yöresel yemek sofrasına geldiniz. Yemekleri size kısaca tanıtayım. Şöyle keledoşumuz var. İçinde yöresel otlarımız dediğimiz ak pancar, heliz otu ve kendi buğdayımız var. Ve üstünde de kavrulmuş dana kavurmamız var. Dana kavurma dediğimiz kendi bölgemizde kullandığımız etimiz. Üzerinde de kendi yöresel otumuz var. Siyah balık kavurma dediğimiz şöyle. Şöyle otlu peynirli köy tandırımız var. Hamurunu kendimiz açtığımız, ondan sonra kavurduğumuz ve içinde de otlu peynirle böyle harmanlaştırdığımız bir yemeğimiz. Şöyle de norduz kebabımız var. İçinde kuyruk yağı ve dana bonfilemiz var. Ve kendi yöremize ait bir yemek. Kuyruk yağı içinde ve üstüne de dana bonfileyi sarıyoruz. Şöyle Van menceli bir yemeğimiz var. Ve bu yemek ateşte tam 4 saat pişmekte. Ve norduz kuzusundan kullanıyoruz. Şöyle bir şey de kullanmak istiyorum. Norduz kuzusu şu an diğer hayvanlara göre bir kaburga fazla. Evet, diğer hayvanların 12 kaburgası varken Norduz kuzusunun 13 kaburgası var. Şöyle bir yemek ortaya çıkıyor.
Van sofrası denince akla gelen bir diğer eşsiz lezzetse helisedir. Bu tarife Van usulü keşkek de denebilir. Tavuk etinin ve aşurelik buğdayın birbirine çok yakışan yanını bu yemekten aldığınız ilk kaşıkta hemen fark edersiniz.
Şöyle soğan dolması var. Kendi böyle özel yorumlarımızı kattığımız, içinde dana kıyma ve pirincimiz var. Ondan sonra bunu yaklaşık bir 4 saat gibisinden haşlıyoruz. Ondan sonra kendi sosumuz var üzerinde. Tereyağı dediğimiz. Onunla harmanlıyoruz. Van helvası şu an kendi şerbetimiz ve unla beraber tereyağında kavurup şerbetle birleştiriyoruz. Ve ortaya güzel bir tat çıkıyor şöyle. Van'ın yöresel yemeklerini organik bir şekilde hazırladığımız ve sizi bu mekana bekliyoruz. Bu yöreye ve bu memlekete.